Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Arkadaşlar birçoğumuz göğüs çalıştığımız kadar sırt kaslarına önem vermemekte. Aslında sırt kaslarımız bizi daha dik gösterir. Omuzlarımızı geniş gösterir, belimizi biraz daha ince gösterir. Kamburluğumuzu engeller. Daha güzel bir gör- görünüm sağlar. Daha uzun boylu gösterir hatta. Ayrıca bench press'te daha fazla ağırlık kaldırmamızı sağlar. Arkadaşlar kadınlar bel ölçülerinin bir nokta altı katı omuz ölçülerine sahip olan erkeklere bayılırlar. Ve üçgen bir vücut yapısına sahip olacağımız için daha esnetik, daha simetrik, daha güzel bir vücuda sahip olabiliriz. Bu yüzden arkadaşlar sırt antrenmanlarını asla geçmemeliyiz. Bugün size sırt antrenmanımı paylaşıyorum. Altta da zaten antrenmanın kaç tekrar, kaç set, kaç saniye aralıklar verdiğimi hepsini yazacağım. Videoyu izledikten sonra arkadaşlar kafanıza takılan herhangi bir soru, çekmemi istediğimiz videolar ve benim yaptığım hatalar veya istekleriniz, her şeyi yorum atabilirsiniz. Ben yorumların hepsini teker teker okuyorum. Bu sayede sizin isteklerinize göre daha güzel videolar çekebilirim arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum.